Sayın Valim hoş geldiniz. Buraya gidecek olan timlerimiz burada. Hazırladık.
Komiser Sezai Köz, Özel Harekat Şube Müdürlüğü emir ve görüşlerinize hazırdır Sayın Valim.
Merhaba arkadaşlar. Sağ olun. Nasılsınız? Sağ olun. Görevinizi en iyi şekilde yapıp geleceğinize yürekten inanıyoruz. Kahramanlığınızı biliyoruz. Cesaretinizi biliyoruz. Vatan sevginizi biliyoruz. Kutsal görevi en iyi şekilde yapıp gelmenizi Cenab-ı Allah'tan niyaz ediyorum. Yolumuz, bahtınız her daim açık olsun. Sağ olun. Sağ olun.
Elhamdülillahi Rabbil alemin ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Allahümme Rabbena ya Rabbena tegabbel minna inneke entes semi'ul alim. İlahi ya Rabbi, yapmış olduğumuz ibadetleri ve kesilen şu kurbanı dergâh-ı izzetinde kabul eyle. Yapmış olduğumuz hataları, kusurları, günahları affı mağfiret eyle. Bu kardeşlerimiz bu kurbanı hangi niyetle kesmişler ise o niyetle kabul eyle ya Rabbi. Yolculuğa gidecek olan bu kardeşlerimizi sağ selim gidip gelmeyi ve ailelerine kavuşmayı nasip eyle ya Rabbi.
Polis memuru İbrahim Ethem Öztürk, arz ederim Sayın Valim.
Polis memuru Hakan Dönmez, arz ederim Sayın Valim.
Polis memuru Mehmet Öğütçü, arz ederim Sayın Valim.
Polis memuru Bekir Küpere, arz ederim Sayın Valim.
Polis memuru Erhan Topal, arz ederim Sayın Valim.
Polis memuru Mahmut Sami Kürtül, arz ederim Sayın Valim.
Polis memuru Yunus Büyük, arz ederim Sayın Valim.
Polis memuru Barış Özbaşıcı, arz ederim Sayın Valim.
Polis memuru Ali Emre Söğüt, arz ederim Sayın Valim.
Polis memuru Mücahit Gökçel, arz ederim Sayın Valim.
Mustafa Orhan, arz ederim Sayın Valim.
Polis memuru Ekrem Sümbül, arz ederim Sayın Valim.
Polis memuru Rasim Kocaman, arz ederim Sayın Valim.
Polis memuru Mustafa Baysal, arz ederim Sayın Valim. Sağ ol.